Merhaba, hadi biraz eğlenelim. Bugün sizlerle çoraptan tırtıl kuklası yapalım. Ne dersiniz? Malzemeleri yazmıştım ama bir de sayalım. Gerekli olan malzemelerimiz eski bir çorap, biraz pamuk, yapıştırıcı, kağıt, makas, ip, boya kalemleri, iki tane kullanmadığımız kalem, çöp şiş veya pipet olabilir. Hemen hızlıca yapıma başlıyoruz. Pamuklarımızı şöyle parçalara ayırıyoruz. Biraz büyükçe olan bir parçayla başlıyoruz. Böyle biraz büyükçe alalım ki kuklamızın başı olacak bu. Evet. Çorabımızın içine önce büyük parçamızı biraz daha alalım, yerleştiriyoruz. Sonra ipimizden biraz kesip böyle bir yuvarlak yapıp parçamızı bağlıyoruz. Evet. Sonra başka bir parça alıyoruz. Çorabımızın içine yerleştiriyoruz. İpimizden bir parça kesiyoruz. Ve yine bağlıyoruz. Bu pamuklarla çorabı doldurma işini, böyle boğumcuk boğumcuk yaparak doldurma işini çorabın sonuna kadar yapıyoruz. Ben fazla zamanınızı almamak için daha önceden bunu hazırladım. Böyle biraz önce gösterdiğim gibi pamukları boğumcuk boğumcuk dolduruyoruz. Ben en sonunda kuyruk gibi böyle bir yerde bıraktım. Daha sonrasında kağıdımızı ve boya kalemlerimizden, ben siyah ve kırmızı boya kalemi kullandım. Göz ve ağız yapmak için. Siz bunları başka malzemelerden de yapabilirsiniz. Oynar gözleriniz olabilir. O oynar gözleri de kullanabilirsiniz. Benim evimde oynar göz olmadığı için ben kağıttan göz çizeceğim. Şöyle iki tane göz çiziyoruz. Dediğim gibi oynar göz varsa evinizde onları da kullanabilirsiniz. Bende olmadığı için ben kağıttan yapıyorum. Ağız yerine hazır böyle plastik ağızlar da var. Eğer evinizde onlardan varsa onlardan da kullanabilirsiniz. Başka malzemelerden de ağız yapabilirsiniz. Ben bugünlük böyle bir ağız yapayım dedim. Gözlerimizi böyle yapıyoruz. Kırmızı kalemden de gülen böyle güzel bir ağız çizip boyuyorum. Ve sonra bunları güzelce kesiyoruz. Burada ben daha önceden hazırlamıştım ağız ve gözlerimizi. Evet, burada dikkat edeceğimiz, böyle tuttuğumuzda şöyle olmasını istiyoruz ki tırtıl gibi hareket edebilsin kuklamız. Bu kuklanın şöyle baktığımızda gözlerinin yerlerini belirliyoruz. Sonra yapıştırıcımızla gözlerimizi kuklamıza yapıştırıyoruz.
Evet. Sonra ağzımızı da yapıştıralım. Ay. Tırtılımızın yüzü hazır. Gülümseyen bir yüzü oldu. Şimdi kuklamızı, tırtıl kuklamızı oynatabilmemiz için çubuklara ihtiyacımız olacak. Bunun için çöp şiş kullanabilirsiniz. Pipet kullanabilirsiniz. Veya rengini sevmediğiniz, güzel boya, boya, boyadığını düşünmediğiniz kalemlerinizi de kullanabilirsiniz. Hepsi olur. Ben öncelikle çöp şişle denemek istiyorum. Şöyle kuklamızın arkasından şöyle bir yerden çöp şişimizi yerleştiriyoruz. Oynamaması için şöyle iyice delelim. Hı. Oynamaması için de şöyle yapıştırıcı sürüp güzelce yapıştırıyoruz. Daha sonra ikinci çöp şişimizi de arka tarafa yerleştiriyoruz. Veya bu kalem de olabilir. Kalem için böyle ufak bir delik açarsınız kuklanızdan. Çünkü çöp şiş kadar rahat girmeyecektir o. Yine rahat hareket etsin diye. Ben beyaz tutkal kullandım. Evinizde başka yapıştırıcılar varsa onları da kullanabilirsiniz. Biraz kurumasını bekleyeceğiz böyle. Evet, kuklamız hazır olmak üzere. Evet, tırtıl kuklamız hazır. Hop, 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 hop. Aa, merhaba. Nasıl? Eğlenceli bir kukla oldu değil mi? Görüşürüz.